Değerli izleyenler, Toplayıcı Priest serisinin 8. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde inatçı pazarcılar yüzünden Divine Earring alamayıp Ring ile kombinleyemediğimiz için az da olsa set bonusu elde edememiştik. Para olmadığından değil, zaten şu an üzerimizde gördüğünüz gibi fazlasıyla var ama onlar inatsa biz daha inadız, uygun fiyatlara düşene kadar almayız deyip diğer eksiklerimize yönelmiştik. 350 M civarı paramız var, bomba gibi çarımız var, gençliğimiz var. Gerçi <laughs> gençlik pek yok da <laughs> daha iyi itemlar yapabilecek enerjimiz var diyelim. Her neyse, bu arada geçen videoda bir arkadaşımız çarı 85'e 4'e kendi cebinden koyup at, zaten sıfırdan serisi değil bu diye, yani öyle hatırlıyorum, yorum yapmış. Hatta bulabilirsek yoruma ekleriz şu an ekrana. Yahu düşündüm de mantıklı yani. Evet, bu bir sıfırdan serisi değil. Karakteri bir level'dan bu yana kasmadık. Hazır aldık. Hatta 4 tane de 40 level toplayıcılığı varken aldık. Kendini idame edecek kadar item'ı yine kendimiz koyduk. Toplayıcılık aletlerini kendimiz koyduk. Premiumlarını da kendimiz alıp öyle start verdik değil mi? Yani bu bir sıfırdan serisi değil. Çok küçük yatırımlarla başlayıp toplayıcılıkla, etkinliklerle vesaire karakteri geliştirme, üzerine item koyma ve neler yapacağımızı gösterme serisi. Bu bakımdan hakikaten arkadaşa hak verdim ve videoya zaten eklemem ama biraz GB çekip zaten şu an 85'e 3 ve %100 olan level'ımızı 85'e 4 yapacağım. Hem zindan görevleri de boşa gitmez. Hatta şöyle göstereyim. Bakın haftalardır bu zindan görevi böyle duruyor. Hem bunlar boşa gitmez hem de yavaş yavaş 85'e 5 yani en son level'a ulaşır karakter. Hatta ve hatta Relic'te en son artı 7. Evet, artı 7. Onu da şöyle bir 12-13 civarı yapalım. Zaten pek bir şey tutmaz. Karaktere bağlı bir item olduğundan bu relic en azından 3-5 gear score katkısı olur diyelim. Daha sonrasında 17 falan da yaparız yani. O o kadar önemli değil. Pekala, o zaman bu işlemleri biz halledelim. Char'ın üzerinde şu an 347 M var. Ekstra para koyulmayacak tabii ki. Orası ayrı. Bahsettiğimiz şeyler yapılacak. Yine aynı 347 M ile devam edeceğiz maceramıza. Bu arada bölümün hedefini uygun fiyata bulabilirsek Divine Earring, bulamazsak artı 8 silah olarak belirleyelim. Sonrasında neler olacağını tabii ki hep birlikte göreceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen maceramıza atılalım. Haydi bakalım, keyifli seyirler. Bu arada <laughs> Anubis <laughs> videonun içine etti şu anda. Videonun açılışının içine etti. Sağ olsun, <laughs> ona da selam olsun. Haydi bakalım, devam.
Lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I Get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. In love with you, in love with you.
Evet, hızlandırılmış şekilde birkaç yaptığımız etkinlikleri vesaire gösterdik arkadaşlar. Oradan gelenleri zaten biliyorsunuz, her zaman olduğu gibi bankamızın 5. sayfasına atıyoruz. Pazarda satılacak birkaç itemımız oldu diyebiliriz. Zaten bunları yaparken bir yandan da toplayıcılık falan yapıyoruz. Artık bunları göstermeye bile gerek yok. Hatta şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın zaten burada belli oluyor. Rockstone ve Marble'lar bayağı fazla şu an üstümüze diğerlerine nazaran. Onun da sonucunda sonunda 29 level yapmayı başardık Quarrying'i. Tabii ki sonraki süreçte Skinning'i de 29 yapacağız ve son 720'şer bin XP'leri kalacak. Gerçi bunun birazcık oldu şu anda 710, 705 falan kaldı ama velhasıl kelam Skinning'le Quarrying böyle böyle birazcık üstüne düştüğümüz zaman 30 level barajını da aşmış olacaklardır. Şimdi asıl konumuz şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen bölümde çok sinirlenmiştik. Şurada Divine Earring'i 175-180 civarına vermiyorlar, satmıyorlar diye pazarcılara çok sinirlenmiştik. Bekdamer arkadaşımız sağ olsun o bahsettiğimiz 5-10 emciler gibi olmadı. İstediğimiz fiyata yani 180 M'e bize Divine Earring'i vermeyi kabul etti. Bakın gördüğünüz gibi Divine Earring 180'i koyuyorum ve böylelikle bizlere hayırlı uğurlu olsun. Kendisine çok çok teşekkürler diğerleri gibi olmadığı için. Böylelikle çarımızın ikinci unique takısını koymayı başardık. Bakın bunun Gear skoru 80'di. 7 STR 40 HP veriyordu. Bunun Gear skoru 210, 8 STR 7 Health, 7 Int ve 60'da MP veriyor. Artı 10 da fiziksel defans bonusu var. Hatta ve hatta Ring ile birleşince şöyle göstermek istiyorum. Ufaktan set item bonus olarak artı 5 STR, artı 5 health, %5 de Priestlere karşı atak bonusu veriyor. Artık takı setimizin tek eksiği olarak buraya bir tane pendant kaldı. Şimdi bakın bu ikisinden, şu iki unique item'dan, unique item'lar iki tane olunca set bonusu devreye giriyor biliyorsunuz. Şu anda zaten az önce söylemiştik.
Burada hala Traveler setimiz olduğu için pendantla beraber ekstra şu an hala set item bonusu olarak 40 defans ve 100 HP'miz var. Bu setin üzerine az önce saydıklarım ekleniyor ve gerçekten şu an gayet iyi durumdayız. İşte bu kadar arkadaşlar. Bakın geçen bölüm o kadar sinirlendik ettik falan. Yani buydu. Sadece aradaki 5M 10M farktan ötürü bize bu item'ı vermeyenler utansın. Kendisine pazarcı deyip de <laughs> yani sırf 5-10M için haftalarca, günlerce sırf bir item için pazarda durmayı göze alanlar utansın diyelim. Artık yapacak bir şey yok. Beklemen arkadaşımıza tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Bizi büyük bir dertten kurtardı. Şu anda arkadaşlar tek eksiğimiz, daha doğrusu iki tane eksiğimiz var da hani ikisini tek olarak söyleyecek olursak tek eksiğimiz bir pendant, bir de artı 8 silah kaldı. Ondan sonra çarımızda Death Valley'de rahat rahat farm da yapabiliriz. Ne bileyim Haggard'da, Haggard 1'de 50'de farm yapabiliriz. Yani çarın tam olarak neredeyse gidersiz veyahut daha düşük giderle farm yapabilecek kapasiteye geldiğine hepimiz şahit olacağız inşallah diyelim. Ve üzerimizden çıkardığımız emektar, şimdiye kadar bizi idare eden Traveler's Earring'in bir tanesini bankamızın 5. sayfasına atalım satmak üzere. Tabi bunların pek satılacağını düşünmüyorum. 2M, 2.5M falan koyuyorlar ama pek satılmıyor. Bunun yerine kırdırabiliriz. Hatta dur bakayım, beraber kırdırabiliriz şu anda. Bakın arkadaş 3850'ye koymuş ama hani bayı yok, hiçbir şey yok. 3850'ye bunu kimse almaz diye düşünüyorum. En fazla 2-2.5M. Yani onun yerine kırdırsak Rare Accessory şartlar. Mesela seli de var, bayı da var. 1650. Bayları da 1300. Hani iki tane falan atarsa güzel bir getiri sağlar bize. Hep beraber o zaman kırdıralım. Hiç bunu boş boşuna pazara koyup bekletmeye gerek yok. Ve kırdırdım. İşte budur. Vallahi iki tane attı. Harika. Hemen bunları da baya atalım arkadaşlar. Zaten selde 1700, yani daha doğrusu 1650. Bayları da bir, ya 300K için falan uğraşmaya gerek yok. 1320'ye arkadaşa iki tane satıyorum. Inbox'tan da 2.5M'den fazla paramızı aldık. Harika oldu. Böylelikle Divine Earring bize 177.5 M'e gelmiş oldu arkadaşlar. <laughs> Yani küçük ama minik bir kar oldu diyebiliriz. Gear skorumuz da en son 3600 civarıydı. 3732'ye kadar yükseldi. İnşallah yakın zamanda burayı 4000'de göreceğiz. Pekala, o vakit item'ımızı güzelce kilitledikten sonra yine toplacılığa devam edelim biz. Bir an önce zaten az önce bahsetmiştik. Querying'i 30, Skinning'i 29-30'a atmamız lazım. Arkadaşlar Haggard'a ışınlanıp toplamaya devam etmeden önce şöyle bir şey gördüm. Bakın burada arkadaşımız Anklet of Courage D'yi 8M'e koymuş. Yani neyden kötü sizce, değil mi? Burası boş kalacağına sadece 8M karşılığında artı 36 Gear Score, artı 10 fiziksel defans, artı 2 STR ve artı 2 de health bonus gelmesin mi? Zaten hani yarın öbür gün bunu değiştirsek, yani B yapsak, A yapsak falan, zaten bunu En fazla gene 5M'e 6M'e satarız her türlü değil mi? Hani AFK olarak bıraktığımız pazarlarda koysak bunu pazara 5M'e illaki birileri çıkar çeker yani. O bakımdan ben bunu da almak istiyorum. Geçenlerde aslında 6-7M falan 7.5M civarına gördüm diye hatırlıyorum ama bilerek almamıştım. Şu an bir daha denk gelmişken bunu kaçırmak istemiyorum. Yani zaten burası boş. Hiçbir şey vermemesindense 8M karşılığında 4 tane ekstra özellik almak, hani ya küçük özellikler bunlar aslında. Hani 2 STR 2 health bir şey değil. Yani 10 defans bir şey değil veya 36 C score bir şey değil. Ama neden gelmesin değil mi? Sadece 8M karşılığında. 8M biz zaten yarım saat bir saat toplayıcılıkla çok rahat kasıyoruz Death Valley'de. O bakımdan bu arkadaştan hemen 8M'e bunu alalım. Hatta dur ya, yeni kurmuş galiba pazarı. Neredeyse hani yarım saat önce falan kurmuş. Bir PM atsak acaba 5-6M bırak desek <laughs> bırakır mı? Çünkü diğer koyan arkadaş yine aynı özellikteki ankleti 25M'e koymuş. Yani bu tabii 25M'e gitmez de edeceği en fazla 8-10M. Dur bir PM atalım bakalım. Cevap vermezse direkt bunu çekeceğiz. Buraya koyacağız yani, haberiniz olsun. Sonra da maceraya devam edeceğiz. Haydi bakalım. Evet, böylece bir CFW'nin daha sonuna geldik arkadaşlar. DB oynamaya o kadar alıştım ki vallahi parmaklar hiç durmuyor. Sürekli DB, Malis bir şeyler. Herkesin eline koluna sağlık. Bir gold chest'imiz daha bankamızın 5. sayfasına kaldıracağız. Oh, şöyle de bir Inferno'yu kazandık galiba. Son bir heal atayım kimse ölmesin. Evet. Çok güzel oldu. 2 tane Onyx, bir tane Green Kristali Gold Chest'in yanına koyuyoruz arkadaşlar. Bankamızın 5. sayfasında görüşürüz. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Arkadaşlar şu üstümüzdeki toplama materyalleriyle beraber galiba burada yani sanırım 1 GB civarı, belki 1 GB bile geçebilir vardır. Üstümüzdeki 155M ile beraber yani 255M veyahut işte 2.5 GB falan var diyebiliriz. Yani Arksword'a, artı 8 Arksword'a bayağı bir yaklaştık. Şöyle de onların fiyatlarını göstermek gerekirse yani 5 GB falan koymuşlar hem de rünsüz şekilde ama arkadaşlar daha geçenlerde bunu 435'e gördük. Yani bunların fiyatı bu değil. Maksimum buna verebileceğimiz para 450M. Yani onun için 2 GB belki de 1.5 GB 170-180M civarı kasmamız lazım. Bu silahımızı da karakterimize kazandırdıktan sonra güzel güzel farmlar başlayacak arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hiç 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 hem de hiç vakit kaybetmeden toplayıcılığımıza devam ediyoruz. En son yine bakın gördüğünüz gibi hala toplama yapıyoruz. 583 tane taş oldu. Şöyle gösterelim. 29'un ilk çeyreğine neredeyse ulaşıyor Querying. Skinning de yani 29 oldu diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi tabii ki yemek takviyesi de yapıyoruz. XP daha fazla gelsin diye. Hatta Querying yemeği bitmiş. Onu da hemen alalım bir üçer beşer tane Skinning yemeğiyle beraber. Öncelik ve ağırlık Querying ve Skinning olmak üzere diğer toplayıcılara da devam edelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir CFW win'in daha sonuna geliyoruz galiba. Gördüğünüz gibi zaten 29'a 0 hiçbir varlık gösteremedi karşı taraf.
Yani bizim Warrior'larımız gerçekten <laughs> çok sağlamlar. Hiçbir şekilde göz bile açtırmadılar adamlara. Bakın zaten şu anda kill vermeye başladılar. 35'ten sonra killleri bırakacaklar. Son bir burada Mon'u keseceğiz ve 50'ye 0 kazanmış olacağız. Ekstra ödül gelir mi bilmiyorum. Gelirse zaten gösteririm. Gelmezse de bir tane daha gold chest'imizi bankamızın 5. sayfasına kaldıracağız. Bu arada üstümüzdeki paranın eksikliğinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi en son üzerimizde 155 M kadar para vardı. Bununla şöyle göstermek istiyorum onu da. Toplayıcı seviyelerini 29'un yarısına getirdik Quering'i. Diğerinde şurada skinning, evet onu da neredeyse yarısına getirmişiz. Bu ikisini daha hızlı kasabilmek için bir sürü yemek aldık. Onlara harcama yaptık. Ayrıca şöyle yine inbox sekmesinden göstermek istiyorum. Bakın Lucky Draw potlarını burada görebiliyorsunuz. Lucky Draw'a katıldık. Şöyle bir tane ne almıştık? Sanırım Warrior Imperial almıştık. Onu hemen zaten biliyorsunuz çok rahat geçiyor artı 5'e. 3 tane Epic Upgrade, bir tane de Ezik Upgrade Scroll'la bastık. Onlara giden parayla beraber 155 M'lerden 142, belki işte 143 M'lere kadar düştük. Onun bilgisini vereyim. Şu iki tane pot da bizim karımız oldu. Katılmış olduğumuz Lucky Draw'a giden para galiba 6-7 M falandır. Yani o civarda olması lazım. Ama getirisi böyle oldu. Yani gönül isterdi ki 10 GB olsun, 1 GB olsun, Arkan olsun vesaire ama sonuçta HP potu olmasa da mana potuna çok ihtiyacı olan bir job bu Priest. O bakımdan yararımız oldu. Hatta onu göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Hangisini kazanmıştık? 16 mıydı? Yani sanırım 75. olarak kazanmıştık. Şöyle ineyim bakayım. Heh, evet burada. Onu da bu şekilde göstermiş olayım. Böyle potları. Tamamdır o vakit. Az önce söylediğim gibi ekstra bir ödül, kutu vesaire gelirse gösteririm. Gelmezse de normal bir tane gold chest'imizi bankamıza kaldıracağız. Haydi bakalım maceramıza devam. Şimdi zaten biliyorsunuz toplayıcılığa arkadaşlar deli gibi devam ediyoruz. Hatta şurada Sage ve Cranberry'de topluyoruz. O da şunun için. Level 39 Lucky Draw olan şöyle toplama materyallerinin Lucky Draw'u açıldı. Onun için de birazcık topluyoruz. Hem bu arada Herbalism'de 25'e doğru gitmeye devam ediyor. Şimdi bir arkadaşımız var. Gibbs Park nickli bir arkadaşımız. Bazı itemlarını yaktı. Aslında bu server'a başlayacaktı ama yaktı birkaç item'ı. Sonra vazgeçti falan. Arvat'ta da çarı varmış. Şimdi onun elinde kalan bir HP seti varmış. Sanırım Heavy Plate bir set. Bunu bu artı 7 Imperial'larla değiştirip test edeceğiz. Yani artı 7 Health basılı Imperial'lara göre artı 8 Heavy Plate set daha mı iyi olacak onu test edeceğiz. Ama asıl mesele o değil. Bir tane nostaljik item varmış elinde. Eskiden NPC'de satılıyormuş. Artık satışı falan yokmuş. Artı 8'e basmış az önce. Onu bir görelim. Nasıl bir itemmiş. Bakın zaten bunları test edeceğiz. Bunlarda sorun yok. Bu zaten aramızda ama Frozen Circle <laughs> artı 8. Bu artık satılmıyormuş. Böyle sembolik bir item olarak bunu kabul et dedi. Bankanın bir köşesinde dursun. Baktıkça gördükçe beni hatırlarsın dedi. Bir takalım bakalım bunu elimize ya. Dur merak ettim. Bunu şu an takabiliyoruz mu? Aynen int takabiliyoruz. Nasıl bir şey?
Aslında yani evet, görsel olarak güzelmiş. Elde böyle sembolik olarak kalabilir. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Bayağıdır da muhabbet ediyoruz. Yani Mantis'e başlatmaya çalıştım ama dediğim gibi itemları yaktıktan sonra vazgeçti. Çok güzel bir insan kendisi. Çok teşekkürler. Pekala o zaman bunları biz deneyelim. Artı 8 Priest Heavy Plate Set görüyorsunuz. İle artı 7 Imperial'ın arasındaki farkı da söyleyeyim. Bakın Imperial'lar takılıyken artı 7 Imperial'lar bu arada ve rünsüz. HP'miz 7443, mana 6809, defansta 1256'ymış. Şu anki Heavy Plate setle beraber de şöyle aşağıda yazmıştık. HP 8749, mana 6108, defansta 1170. Yani 1300 HP artımız oluyor Heavy Plate setle ama buna karşılık 700 mana ve 86'da defans düşüyor. Yani bu şekilde de ekstra bir bilgi olsun. Yani evet, server başında kullanılabilir bir set. Artı 7'si belki 8'de yani iş yapabilir ama artık bu saatten sonra elbette Radiant'lar daha iyi olduğu için yani bunlar pek kullanılmaz gibime geliyor. Tabii ki herkesin kendi kararı, kendi tercihi. Bu şekilde de ek bir bilgi olsun dedik ve bu güzel deneme ve nostaljik item için arkadaşa tekrardan teşekkür ettikten sonra haydi bakalım maceramıza devam. Bir akşam CFW'sini daha kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi iki Priest'iz, diğer arkadaş CC, biz de DB. Hemen şöyle birledik, verdik. Hop, düştü mü? Düştü. Bir tane şöyle heal kaldırıyorum arkadaşa. Yeni birli gelsin. Neredeymiş? Hemen verdik bunu. Gerçi gerek de kalmadı yani artık şu monoyu kestikten sonra kazanıyoruz. Arkadaşlar iyice geriye çekildiler. Şunu kesmek istersen çok tatlı duruyor. Attım ama neyse. Evet. Oo, bir de üstüne Celestial Chest geldi. İşte budur ya. İşte budur. Yani bir CFW'den 18M kadar para kastık arkadaşlar. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Gerçekten keyifliydi. Gerçi rakip pek varlık gösteremedi. Yani çekildiler kendi tohumlarına kadar ama olsun. Tabi biz de şimdi güzel oynatıyoruz canım. Kendimizi taca atmak olmaz değil mi? <laughs> Ve bu sayede iki tane şöyle kutumuzu bankamızın 5. sayfasına kaldırıyoruz ve maceramıza devam ediyoruz. Bu arada bir sürü yemek aldık. Hala giderlerimiz var. Gördüğünüz gibi 139 emlere kadar düştük. Yapacak bir şey yok. Şunları 30'a getirene kadar Allah ne verdiyse basacağız. 30'a atacağız yani bunları. Tamamdır o zaman, biliyorsunuz her zamanki gibi az sonra Inferno var. O zamana kadar şöyle oh Pepper'da bulmuşken hemen toplayalım tabi. Biraz daha toplamaya devam edelim. Inferno'da da inşallah kazanırız diyelim. Haydi bakalım devam. Evet, Inferno'da PK'ya kaldık. Şu ana kadar 4-0 öndeyiz arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Hep beraber göreceğiz şimdi. Şöyle bir hilimizi kaldıralım önden. Şöyle bir Weaken'ımızı atalım. Şu arkadaşı birledim.
Ona bir vur. Ona bir vur. O bir ölsün. Sonra bu okçu. O da süperli. Oh, bir tane şöyle atak kırma. Tamam, bana attı bir şeyler. Fark etmez. Ben ölmem zaten. Şöyle bir heal kaldırsam tamamdır o iş. Bittiler galiba. Ona bir attık da aldılar. Tamam. Yani çok basit. Yani partimiz gayet iyi. Gayet sağlam. Warrior'larımız falan 10 numara zaten görüyorsunuz. 9 silahlar falan filan. Yani pek şansları yok ama gene bakacağız artık. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar tekrar indi. Hemen şunu birleyerek başlıyorum. Tekelci gidiyor. Hop. İndirdi mi? İndiriyor galiba. Tekrar şöyle bir malis atıyorum önümdekine. Şunu verdim. Tamam. O süperli derken çekti. Tamam. Şunu verdim. Evet. Evet. Harikasın Yavuz Sultan Selim ve yani pek bir varlık gösteremeyecekler arkadaşlar. Yani çok da uzatmaya gerek yok. Ancak ve ancak ekstra bir drop gelirse az önceki CFW'de olduğu gibi gösteririm. Onun haricinde iki tane Onyx, yani moblardan da başka <laughs> kristal gelmemiş. Demones'i kesseydik eğer galiba sıra bizdeydi. Bilmiyorum, hiç takip etmedim ama hiç gem gelmemiş, yani kristal gelmemiş üstümüze. Hayırlısı bakalım. Hadi o zaman devam ediyoruz. Arkadaşlar kesmeye karar verdiler. Hem böylelikle sıra bizde mi değil mi onu da görmüş oluruz. Az önce bahsini yapmıştık. Tabi inşallah önce KS yemeyelim de sonrasına bakarız artık. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitiyor. Evet. Aa evet bak gördünüz mü? Sıra bizdeymiş, söylemiştim. Ekstra bir 10x daha aldık. Şuradan bir şeyler daha alsaydık artık keyfimize diyecek hiç yoktu. Ama bu da 10 numara oldu gerçekten. 3 tane 10x ile bu Inferno'dan çıkmış bulunuyoruz. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Arkadaşlar şu 3 tane kristalle beraber şu bankanın güzelliğine bakar mısınız? Yani şurayı hemen bir küçücük hesap edip geliyorum. Evet, hesabını yaptım arkadaşlar. Sadece şu kadarcık item tam tamına 150 M. Gerçekten bakın 150 M var şurada. Ve daha üstüne bir sürü toplamalar var. Galiba bu artı 8 silaha biz çok yaklaştık. <laughs> Öyle hissediyorum. Yani yemek gideri falan olmasa bir 10-15 M harcadık yani biliyorsunuz. Şu Lucky'ye falan attık bir şeyler. Onlar olmasa artı 14-15 M daha olacaktı ve daha da yaklaşacaktık ama olsun, harika. Çok iyi gidiyoruz bence. İnşallah nazar değmez. Etkinlikler böyle <laughs> devam eder diyelim. O zaman tamamdır. Zindanlarımıza geçelim. Şurada gördüğünüz görevler boşa gitmesin. Ekstra exp gelsin. Gerçi bu aralar zaten 30 Kasım'a kadar uzatılan 1+1 ve şu Narungard'daki bir exp etkinliği var. Yani öyle yalandan bir şeyler <laughs> koymuşlar. Hemen zaten ölüyor. Herkese exp geliyor. O da var. Zaten çok rahat 85'e 5 olacağız 30 Kasım'a kadar. Yani olmuşken şunlar da boşa gitmesin değil mi? Daha hızlı 85'e 5 oluruz. Ayrıca üzerine biraz daha exp kasmış oluruz. Yani 85'e 5 artı %100 de exp olmuş olur. O zaman haydi bakalım zindanlara geçtik. Yani Dragon şunu atacağına küfür et daha iyi. <laughs> Bu nedir ya?
Bu nedir? Neyse bunu kırdırırız artık. Epic Weapon Shard şeklinde satarız. Herkesin eline koluna sağlık. Şöyle S de yazalım partiden. Bu arada Lavita Bella arkadaşımıza da çok çok selamlar. Geçtik. Oh, şöyle Darkness Cavern'dan göstermek istiyorum arkadaşlar. Epic Upgrade Scroll'umuzu aldık. Haydi bakalım. Boss'tan da inşallah Relic Upgrade atar. Devam. Haydi bakalım Dark Demoncuk. Şöyle bir Relic ver bize, gidelim buradan. Kutuya baktık. Ya harikasın ya. Harikasın. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Relic istedik artı promosyonla birlikte geldi. Bir de Epic. Yani bu zindandan daha zaten ne bekliyoruz ki, değil mi? <laughs> Hadi bakalım Svaland'e geçtik. Yani bunca şeyin üstüne sen de bir drop verirsen artık diyecek bir şey yok dedik ve baktık kutuya. Ya tamam, daha ne olsun? Daha ne olsun yani, değil mi? Bakar mısınız şuraya? Bir relic, bir epic, iki tane skill book. Sadece iki tane solo zindan arkadaşlar. Zaten diğerlerini biliyorsunuz. Vallahi şansımız yerinde, nazar değmesin, nazar. Nazar değmesin maşallah deyin. <laughs> Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, yine birkaç zindan etkinlik Inferno'dan sonra şöyle açıp göstermek gerekirse arkadaşlar sonunda şu ikisini 30'ar level yapmayı başardık. Şöyle derin bir oh çekebiliriz. Yani oh diyorum, vay be, <laughs> gerçekten zormuş ama yani biliyor musunuz? Aslında topluyorsunuz, ilerliyor falan, sorun yok ama 20 level toplama aletleriyle şu 28'de 29'lu level'lar bitmiyor resmen. Tabii bahsetmiştim, ekstra hız ve XP yemekleri falan aldık, bastık ama yine de zorladı yani. Bakar mısınız? Toplamda şöyle göstermek gerekirse 2500 küsur tane taş var. 1400-1500 küsur tane de hayvan derisi. Diğerleri falan zor iş yani gerçekten günlerdir süren bu zorlu süreci de atlattığımıza göre 1 kilometre taşını daha geride bırakıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca bankamızın 5. sayfasındakilerle beraber şöyle kabataslak hesapladım. Üzerimizde de bir miktar para var zaten, görüyorsunuz. Totalde sanırım 4 GB'yi geçiyoruz. 4.5 GB olmuyor. Yani artı 8 silah için birazcık daha para gerekecek.
Olsun, sonuçta şimdiye kadar bunca şeyi nasıl yaptıysak onu da başarırız elbet. Ha, bu arada bunlar şimdi 30 level oldu ama toplama aletlerini de değiştirmek gerek tabii. Onu da zaten bu seriye ilk başladığımızda diğerlerini nasıl kendim böyle basıp karşıladıysam veyahut bu bölümün başında 85'e 4'ü basarken nasıl kendim bastıysam, yani onu da karşıladıysam bu ikisinin toplama aletlerini de yine kendim karşılayıp koyacağız karaktere, haberiniz olsun. Sonuçta sıfırdan bir seri yapmıyoruz demiştik. Bu bölümün de başında da söylemiştik bunu. Pekala, o vakit bu bölümde karakterimize sonunda şöyle Divine Earring'i koyduk. Üstüne pek para etmeyen ama hani 3-5 bir şeyler versin diye en ezik, en ucuz ankleti koyduk. Paramız da artı 8 silah almaya çok yakın bir vaziyette. Şimdilik bu bölümün sonunu burada getirelim arkadaşlar. Sonraki bölümde de silahımızı yaparız inşallah. O zaman birkaç gün sonra yeni videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.